Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün solo girdim kardeşlerim. Videoya beğeni atarsanız sevinirim destekleriniz için.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Dün birazcık evet güzel beğeni atmışsınız arkadaşlar.
Smash them!
Keşfetimizin açılması için şimdiden sağ olun arkadaşlar. Karşıda Nathan, Silvana, Gusion, Link ve Angela var. Seçimleri bu şekilde. Wow Fanny, Wow Fanny dedin ama gittin A D C'nin yanına be Franco. Ah be Franco. Yani arkadaşım bu nedir bu problemin ya? Neyse.
Remember, we aspirants embody all the hopes of humanity.
Anladım ben senin derdini. <laughs> Bir şey demek istemiyorum. Ben seni anladım ama. Niye öyle birisi olduğunu. Siz de anladınız bence arkadaşlar ha. Gidelim bakalım Red Buff'ına.
The strongest aspirant takes on the heaviest responsibility.
Evet, Ling'i görüşünü aldık arkadaşlar. Gord'la uğraşıyor. Biz de o zaman buradan bunu hemen keselim.
I am ready.
Yani buraya gelebilir ama duvar bug'ı yaparım tabi. Muhtemelen benim redime döndü de.
I can imagine how happy our lives will be after it's all over.
Abi bizim takımın seçimlerini ben hiç beğenmedim bu arada. Ne kadar iğrenç olursa olsun yine de aldım Fanny'yi. Çünkü çıkmıyor yoksa video. Bunlar ilk kanı da verir, fidler de gibi geliyor bana aynı dünkü maç gibi.
When Terrenia is not the only place we can set foot on.
Bakalım. Ben dedim. Ben dedim arkadaşlar. <laughs> Ben demedim mi?
The Enders, merely slightly advanced trainer bots.
<laughs> Şu lafımı keşke bana yedirseydiniz. Gel lan buraya. İn lan aşağı. Lan vurmuyor mu duvarın üstündeyken?
Everyone aspires for a bright future.
Ya Q bile çarpmadı be çocuk ya. Allah Allah.
Initiate retreat!
Yani bu nasıl bir saçmalık değil mi? Şuradan şunu korkutalım. Tamam yürü lan yürü. Sallan bizim Gord'u.
I'm not here just to win training tests.
Artist seni. Yani Ling'i niye kesemedik orada ben de anlamadım. Duvarın üstünde normalde vurmamız lazımdı. Ah Fanny üzümlü kekim mi? Kedim. Hmm, tamam.
Stay alert.
Sen şimdi ölümü hak ettin kardeşim.
Dangers everywhere outside Terrenia.
Sen şimdi hak ettin. Sen beni üzümlü kek olan başka bir Fanny oyuncusuyla karıştırdın, değil mi?
Enemy has been slain.
Muhtemelen öyle de oldu. Seninle görüşeceğiz şimdi bakalım. Bu lafını yiyeceksin. Duvarda bunu kesemedik ya arkadaşlar.
Ready for the test?
Tabii hemen havalara girdi. Böyle bir şey oldu. Şimdi orman difi yiyecek. Haberi yok. Ruhu duymayacak. <laughs> Şunu bir alalım. Görüşürüz bakalım. Görüşürüz. Turtle'la bile uğraşmayacağım.
Happening in Terrenia now will not last long.
Takımını, takımın böyle var ya yeri süpürecek. Süpürecek. Kardeşim senin. Turtle'la vallahi uğraşmayacağım. Takımın süründüreceğim senin takımına. Şimdi red buff'ı çıkıyor arkadaşlar. Oraya doğru bence bir gidelim.
One can never practice enough to make perfect.
Gelirse hemen dım dım yaparız. Ee, bugüne Gord'a da alıyor. Gord tabi free kolay bir kill olduğu için onun için arkadaşlar ama Gord kendini güzel savunuyor.
You up for a training course with me?
Helal olsun sana kardeşim. O kadar Gus'un, Ling'in şeyine karşılık yani kaçmayı başardın. Çıktılar onlar. Gitmeye gerek yok. Buradalar arkadaşlar. Buraya bir dalabiliriz.
Onward to a boundless world.
Angela çime bakmaya geldi. Bakmışken şöyle yapalım. Bunu da keseriz bu arada. At Lesley ultini attı. Ne oldu lan? Lesley? Ulti niye bozuldu?
Love the feeling of swinging in the air.
Allah Allah. Nathan bozabiliyor mu ultisini o şekilde? Gerçekten anlamadım nasıl bozulduğunu ama şaşırdım yani, adamı kesseydik ya.
Slain.
Lesley düştü bizim şimdi, bak bak bu iyi olmadı. Buna destek gitmem lazım arkadaşlar. Yoksa ölecek bizimki. Şöyle yapalım. Şöyle. Tamam, kovduk onu, kurtardık. Çık kardeşim çık, enerjim yok. Çık çık çık. Bunlar o bizimkini zorlayacaklar. Gel lan. Gel lan. Gel. Al şunu bakayım. Al şu pençeyi de hadi. Ne oldu lan? He? Üzümsüz. <laughs> Üzümsüz kek seni. Bizi üzümlü kek olan başka fenicilerle karıştırdınız.
Defend our homeland at all costs.
Siz anladınız, tanıdınız siz, bildiniz. Ama görüşeceğiz bak daha bak. Bu başlangıçtı. Startı verdik şimdi. Güzel, iki sıfır olduk en azından.
Students know the rules.
İyi oldu arkadaşlar. Turtle'la valla uğraşasım yok çünkü tankı görüyor musunuz kardeşlerim? Tanka bir bakar mısınız? Nerede? Yani ben bunu şimdi bir şey demiyorum ama ne diyeyim ki?
I need to focus on the training. Chit chat for another time?
Nereli olduğuna veriyorum ya kardeşim. Vallahi bak bunu da demek istemezdim de yapacağımız bir şey yok. Şimdi arkadaşlar zaten üst tarafa genge gidiyor Gord, tamam mı? Ben de alt tarafa ters istikamete gidebilirim.
I'm not here just to win contest.
Silvana'yı bir düşürebiliriz oradan. Üste üç kişi düşmez bizimkiler diye düşünerekten alta geliyorum. Uçacağım Silvana'ya direkt. Neredesin lan? Allah Allah. Çocuk T şu çime gitmiş.
Imagine how happy our lives will be after it's all over.
Abi hiç beklemediğim bir çime gittin. Sen niye oraya gittin be çocuk?
Slain.
Neyse güzel güzel. Gusion itti miydi?
Ready for the test? Thank you.
Keşke kuleyi oynasaydım be Gus. Kule, oyna, kuleyi oynasa şu anda ölüydü arkadaşlar. Alt tarafta gank var. Link sana geliyor Zilong. Base base falan yapıyor. İn lan aşağı. Helal lan Zilong. Gel.
Onward to the boundless edge of the sun.
Şöyle. Şöyle. Link'i de salma. Al şunu da. Hadi bakayım. Ne oldu? Base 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 base. Konuşuyordun. E haydi. <laughs> Aç şu kuleyi de kardeşim. Hak ettik burayı.
Initiate retreat.
Üst tarafta yoğun savaş dönüyor. Burayı rahatlatmamız lazım. Daha sonra buraya da odaklansınlar ki dönenler olsun.
Think about the future. When Terrenia is not
Bizdeki sıkıntı yok abi. Biz üst tarafa gidelim şimdi de. Burada artık ben sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Zilong çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar kuleleri yarıp atan bir hero.
Slain.
Keselim. Zilong hasar normal değil dedi bu arada. Ne alakaysa. <laughs> Allah Allah. Evet, bufflarımı alalım arkadaşlar.
Remember, we aspirants embody all the hopes of humanity.
YouTube item. YouTube'dan mı çıktın itemleri? Ne, ne demek istedin? YouTube'dan mı baktın itemlerine? Ne çıktın ki? E, tek kritik çıkmışsın daha. <laughs> Allah Allah.
Know the rules.
Ne demek istedin acaba? Neyse. Şunu da alalım arkadaşlar. Evet, Turtle'la uğraşmadık uğraşmadık. Link gitti uğraştı ama bizim tankımızın benimle oynaması lazım birazcık.
Happening in Terania now should not last long.
Turtle oyunu gibi bir oyun, Lord oyunu gibi bir oyun dönebilecek bir oyuna benzemiyor şu an bu oyun. Arkadaşlar otuz saniyede hallettim. Bir kapı çalma mevzusu oldu. Maalesef ki kapıya da bakmam gerekiyordu. O Blue'su yok. Yani altıncı dakikadaydık. Dakikaya baktım ben, altı kırkta geldim. Şunu keselim. Güzel. O esnada da base attım da bunu kesemeyiz arkadaşlar. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Abi Leslie sen buraya nasıl geldin görmedim. Niye geldiğini de bilmiyorum ama <laughs> sanırım burada bir savaş döndü. Ben de bakamadım o kısma otuz saniye kırk saniye arkadaşlar. Şuradan bir de hemen bir açalım.
Destroy the turret. Ally has been slain.
Haydi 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 haydi. Yani şu anda dağılım niye böyle oldu ben de gerçekten anlamıyorum. Kaşınıyor musun?
Everyone aspires.
Gel. Hadi bakayım. Ne oldu lan? He? Üzümlü kek diyordun veya kedi diyordun, bir şey diyordun. <laughs> Ne yaptın oğlum? <laughs> Ya. Ne yaptın oğlum? Ne oluyor lan? Ne yaptın? Ne oldu bana? Üzüm fırlattım. <laughs>
I love the swinging in the air.
Teklemek değil, yok. Aynen öyle oldu vallahi kardeşim. Bir anda yok oldun gittin.
You up for a training course with me?
Evet, şaşırırsın şaşırırsın. Biz sana dedik şaşırırsın. Alalım şu turtle artık. Bu çocuk buraya gelecek kadar artık bence bir cesareti kalmadı. Kırdık çocuğu. Yerinden bıçaklanmışa döndü şu anda.
We must defend our homeland at all costs.
Mid tarafında artık ona oynayacağım arkadaşlar. Şöyle bir ultisini atacak. Attı. Tamam, buradan çıkar bu. Ben burayı zorlamadan şöyle gitmek istiyorum. Hala peşimden geleceksin demek lan. Şuna bir dersini verin lan. Verin lan şuna bir dersini.
The answer is merely slightly advanced trainer bots.
Kaçtı. Tamam, kaçsın bakalım. Ben onu hallederim. Merak etmeyin.
I need to focus on the training.
Geliyorum üst tarafa.
Chit chat for another time?
Bakalım bize ekmek çıkar mı oradan? Devam ediyor gibi Nathan falan. Tamam. Gel gel. Nereye kaçıyorsun? Nereye? <laughs> Hadi bakayım. Güzel. <laughs> Evet arkadaşlar.
Everywhere outside Terania.
Yardık attık. Hadi haydi. Oo, ormandan güzel can çaldı. Üzümsüz. Üzümsüz güzel can çaldı arkadaşlar ormandan.
Everyone aspires for a bright future.
Kaça kaç gidiyoruz da kötü ama skoru da. Çok yaşa Blue. Evet. Ormanlarına küfür ettiler, kendi ormanlarına. <laughs> Bizim Gord da bizi övüyor.
Şu Blue'yu alayım, ben sana soracağım.
Ready for the test?
Bekle sen bekle. Blue'um çıka dursun arkadaşlar. sıfır dört. sıfır dört üzümden bahsediyor. Kuru yemişten <laughs> bahsediyor bize ya. <laughs> Allah Allah.
Defend our homeland at all costs.
Gelin lan buraya. Alt tarafta ne yapıyorsunuz lan siz o kadar kişi? Ha? Çıkın bakayım. Evet, Silvana beni görmüş olabilir.
Onward to a boundless world.
Sanırım Nathan evet devam edecek kuleye. Gel bakayım. Öl hadi çocuk. Al şunu. <laughs> Allah Allah. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Sana geliyorum. <laughs> Kesemediler. Küfüre de başladı. Evet, küfüre başvurmaya başladı. Yalnız ben orada harbiden ne oldu lan orada öyle? Silvana gel buraya. Ne aksın sen? Of oğlum çok fazla vurmuyor muyum? Abi enerjiyi çöp ettiler yine ya. Yeni güncel feni bu işte ya. Öf. Son anda vahşi savaşın öfkesi alıp. Vallahi ne dediğini anlayan varsa söylesin arkadaşlar.
I love the feeling of swinging in the air.
Ben hiçbir şey anlamıyorum artık bu adamdan. Lan Guz. Angelan olduğu için dalmayacağım sana. Yoksa bir combo denerdim. Arkadaşlar Link hala buralarda. Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Pençe mençe atıyor ya. Bak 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 hareketlere bak. Kesin lan şunu. Al şu pençeyi. Al şunu da. Allah Allah. Oğlum sana ne oluyor lan?
Not last long. I can imagine how happy our lives will be after it's all over.
O nasıl <laughs> oluyor diyor. Çocuk sen birazcık iyi değilsin bence. Hatta iyi değildin ama daha da bir beter hale geldin. Ezdik biçtik deştik arkadaşlar. Başka söze gerek yok. Ölümsüzlüğü bilerek ilk önerilen yaptım ki. Sağ ol kardeşim, adamsın adam maşallah.
I'm not here just to win training tests.
Pu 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 pu. Umarım hep böyle iyi birisi <laughs> olarak kalırsın. <laughs> Böyle iyi insanlar görmek çok beni duygulandırıyor.
My pleasure.
İçeriye uçağım bakayım ne oluyor burada? Gel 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 gel. Hop. Hadi bakayım. Güzel. Yürü lan yürü. Orada şov yaptım, sana enerjim kalmadı şov yaptığım için. Şov yapmadan kesseydim.
You up for a training course with me?
Ah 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 Link var ya sen var ya sen. Sen var ya Link, sen var ya sen.
Stay alert. Danger's everywhere outside Ferenia.
Harbi tam üzümsüz keksin. Tamam. Three hard feni bilmem ne bilmem ne.
One can never practice enough to make perfect.
Evet kardeşlerim. Oh, Leslie düştü. Ulan ne güzel gidiyoruz diyorduk. Tam ağzımızı açıyoruz, bizden birileri gidiyor. Takım seçimleri olarak korktum bayağı bir. Yine gidici bir maç zannettim ama videoyu da erkenden çekmek için aldım fenimi. Tamam bekleriz ok.
I have been slain.
Yani kaç dakika bekleyeceğimizi de söyle de canım sıkılır benim. Evet. Şöyle. Kaçtın mı lan? Ulan var ya. Ulan sen var ya ulti atmasaydın şu an yerde sülük gibi yapışıyordun. Hmm. Bekleyeceğim bakalım. Hadi biraz daha bekleyeyim. Bir de bekle diyorsun. <laughs> Kaçmak için ultiyi yani her şeyini atıyorsun.
Standard. Merely slightly advanced trainer bot.
Fanny'mizi aldık arkadaşlar ama yani takımın seçimlerine güvenmedim ama güzel oynuyorlar. Şaşırtıcı. Güzel seçimler yapınca da hep gerçekten kötü oyuncular gelmiş oluyor.
Remember, we aspirants embody all the hopes of humanity.
İnşallah. Hayatı sorgulayacakmışız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi göster bakalım. Bu kadar konuştum madem boşa çıkartma.
Think about the future, when Terenia is not the only place we can set foot on.
İnşallah. İnşallah. Hadi bakalım. <laughs> Yani hiç güvenim de yok sana Link ama hayatı sorgulatacağına dair.
I need to focus on the training.
Evet. Şurada şu redini aldık mı? Aldık. Şunu kovalayalım. Angela'yı kaçırtmayalım. Şöyle bir yollayalım. Güzel. Çok iyi. on beş kill almışız zaten. Link daha neyini sorgulatacaksın bize?
The strongest aspirant takes on the heaviest responsibilities.
Olmuyor ama böyle bir link.
I am ready.
Bu link şey arkadaşlar sanırım. İçecek olan link var ya.
Stay alert.
Hop. <laughs> Hadi bakayım. <laughs> Çilekli link.
We must defend our homeland at all costs. You destroyed a turret!
Şu TikTok'ta bir şarkı var ya. Eman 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 diye böyle şuradan çıkan duymuşsunuzdur. Yani Link şu an onu dinlemeli yani. Ağıt şarkısı gibi bir şey. Buna oyunculuk denmiyormuş. Oo, buna oyunculuk denmiyormuş. Oho.
I can imagine how happy our lives will be after it's all over.
Sen böyle yapacaksan mız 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 mız. Oho. Yükledim deniyor. Kardeşim. W W U Q U Q W W W U Q oyunculuk değil feni. Aynen, aynen yav, aynen yav. Kaçıyor, kaçıyor, yakalayın lan bunu. Gel lan buraya serseri. Gel. Neredesin lan? Aha. Ah be, atlayamadım. Pençemi de al. Al şunu da, hadi öleceksin. Hadi. Hadi naş. Naş naş.
You up for a training course with me?
Siz beni Fanny ile gördüğünüz civata mı zannettiniz diyeceğim ama Fanny ile görünce de civata zannetmemişsinizdir be.
Arkadaşlar şuradan bir tane umutsuzluk çıkalım.
Here to death.
Daha iyi darbeler atalım. <laughs> İçeriye uçayım mı? Lan oğlum. Ah, kimseye denk gelmedi.
Onward to a boundless world. Has been slain.
Ee, sen küfüre başladın ama be çocuk. Küfüre başladın ama be çocuk. Bu maç yani bu, bu çocuk azıttı. Bu maçı bitirme vakti geldi. Bu çocuk küfüre başvurdu arkadaşlar.
Your team destroyed a turret.
Demek ki kudurduğunun kanıtı. Heh, Leslie aynen öyle. Kudurmasın yani. Öyle o kadar kudurmak da neymiş ya. Gel lan bakayım. Evet, hemen ultisini attı arkadaşlar. Ödü koptuğu için. İyi, bunu keseriz.
Remember, legendary embody all the hopes of humanity.
Güzel abi. Şuradan ağlama yazalım buna da. Blue'su çıkıyor.
Our students know the rules.
Bedava Blue'su. Enayi buff'ı diyorlardı. <laughs> Pardon. Bulamadıydım. Onu aklımda düşünüyorum. Ne diyorlardı lan? Ne diyorlardı? Ne diyorlardı?
I love the feeling when swinging in the air.
Hak ettin Link sen. Hak ettin. Vallahi hak ettin. <clears throat> Burada düşmemem lazım benim.
Has been slain.
Bunu kovalayacağım. Oğlum bunun niye canı gitmiyor? Zırh mı çıkmış bu? Allah Allah. Bu niye zor öldü? Şurada ben güvenli bir yerde base'imi atacağım arkadaşlar. Zırh da çıkmamış ama o, bu bana bulaşacak. Böyle. Ne yapacaksın bilmiyorum da buraya kadar geleceğine de eminim.
The Enders, merely slightly advanced trainer bots.
Geldi bak. Beni bir kere kesmek için canın gidiyor değil mi? Böyle için gidiyor ha. Bir kere kessen böyle klavyede yazı dolduracaksın çünkü. Ne oldu lan? Ne oldu? Hani ne oldu?
One can never practice enough to make perfect.
Konuşuyordun Fanny, konuşsana diye. Şu an bak yemin ediyorum elli kere kesin bunu, bir kere ölüyorum. Dilinden düşmeyiz böyle çocukların. Ha, Bloom aldın ha.
It's the sign!
Gel gel. Güzel. Güzel arkadaşlar. Fanny manyak. Vallahi manyağız kardeşim.
Has been slain.
Pink, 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 pink. Ya hemen atma şu ultini be. Oo güzel. Kutu kestim ama ben çıkarmayayım. Ve çıktım. Hadi size bay bay. <laughs> Hala naz bak gelmeye çalışıyor. O bir kere kesme hırsıyla şu anda var ya böyle telefon falan oymuştur parmağınla. <laughs> Blues'unu bana aldırmamız lazım arkadaşlar.
Understood.
Benim Blue'umu çaldılar. Hızlı bir şekilde kestiler çünkü. Yardım yardım.
Think about the future. Winterania is not the only place we can set foot on.
yirmi kile seninle tamamlamam yok mu Link? Gel bakayım. Hadi hadi. Şlap yapış yapış. <laughs> Oğlum çok pis kudurtmadık mı ya arkadaşlar? Biraz da yaz yazalım, telefonu kemirmeye başlasın sinirden.
Şöyle yapalım.
The strongest aspirant takes on the heaviest responsibility.
<laughs> Zırla lan. Zırla.
I am ready.
Orman difi bence gösterdik arkadaşlar. Oo, çıktı mı lan?
Your team destroyed a turret.
Şu taraftan şöyle yapalım. Ultiyi bize attı. Tamam, sıkıntı yok. Bitirin siz. Bu bizi keser. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. on numara beş yıldız bir maçtı kardeşim. Hak ettik, hak ettiğimizi de aldık. Link sen de yapacak bir şeyin yok ağlamaktan başka. Tabi yazmaz mıyız arkadaşlar? <laughs> Hadi hadi. Ulan, ha, hep onlar mı yazacak lan? Hadi hadi. Ulan var ya, ben şu an yenilseydim bu kadar yazıyı değil elli katını bana yazardı. Yemin ediyorum bak. Hadi. Bunu yollayın kardeşim, yollayın. Aman diyorum bize de gelmesin. Hemen rapor edelim. Gerçekten de. İzle. <laughs> Kardeşlerim, beğenen kardeşlerim, şimdiden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.